Selamun Aleyküm hanımlar. Bugün yeni tasarımımın yapılışını göstereceğim size. Daha önce paylaştım siyah ve bordo olarak bordosunu yapacağımı beyan etmiştim. Bordosunun yapılışını göstereceğim size. Şöyle 3 dal yaptım. Bu ütüsüz, bu ütüsüz. Bunların ikisi ütülü. Hemen yapmaya başlayayım. Arasını 4 koyuyoruz. Ben üçünü yaptım zaman kaybolmasın diye. Dördüncüyü yapıp 6 ile devam edeceğiz. Şimdi elimi hemen oturtturayım. Bismillahirrahmanirrahim. İpliğim uzun. Bu yüzden biraz zorlanıyorum. Altında yapacağız çünkü. Bu videoyu paylaşmadan önce ilk görselini paylaşacağım. Orada sormuştum size hangisi tercihiniz olur diye. Bordo mu siyah mı diye. Şu anda bilmiyorum neyi tercih ettiniz, neyi beğendiniz. Bu videoyu çekerken ondan da, pardon, yayınlarken ondan da haberim olur. İlk olarak onu yayınlayacağım. Sonra yapılışını yayınlayacağım. Evet, burayı 4'e tamamladık bu şekil. Şimdi arasını 10 yapıyoruz. Yani 10 tane zürafa yapıyoruz. Evet, devam edelim. 5 6 7 8 9 10. Şimdi 1 2 3 dördüncüye batalım. Tipik bir yuva çıkartalım. İçine bir tane düğüm attık. Küçük kirpiğimizi yaptık. Yukarı çıktık, aşağı indik. Tekrar yukarı çıktık. Tekrar aşağı indik. Bunu 6 kez yapıyoruz. 2. Biraz küçük kaldı orası. Bu videoyu çekerken, bundan önceki videoyu, iğnem kırıldı. İlk iğnem kırıldı. Ondan sonra telefonum kapandı ve çektiğim bütün videom silindi. Yani şunu çekmiştim. Tam şurayı yapıyordum. Düşünün yani. Şunu yaptım. Şunu tamamladım. Tam şu grideyim işte, şunu yapıp şunu yapıp şunu da yapıp bitireceğim. Telefonum hiç sinyal vermeden kapandı ve bütün emeğim, yani 40 dakika çektiğim video silindi. Tabi birazcık böyle bir yarım saat oturup bir ne diyeyim, ben sinirli bir insan değilim de isyan da etmem kolay kolay.
Derin derin nefes alıp sakinleştim diyebilirim. Tekrar çekmeye karar verdim. Bu sefer de ne oldu? Tripodum kırıldı. Evet, yedek tripod'dan şu anda çekiyorum videomu. O da kırıldı. Yani olacak olan ne varsa oldu. Şimdi bakalım bu video nasıl olacak. Ve şu anda telefon şarjda çekiyorum resmen. Bir elimin altında, şu elimin altında kablo var. Ve elimi kaldıramıyorum. Yani yeni tasarımımı çok heyecanla yapıp buraya koydum. Ne zamandır videosunu çekeceğim. Bugün hazırladım kendimi. Ne kadar aksilik varsa bugün başıma geldi. Kendimi güzel bir okuyup üflemem lazım. Bayağı bir nazar göz birikmiş demek üzerimde. Yine de şükür olsun. Yine de şükrediyorum. Sağlığım yerinde, Allah'a çok şükür. Şu anda yaptığım gibi tekrar çekiyorum. Tekrar da çekerim, tekrar da alırım, tekrar da yaparım. Allah sağlık versin, sıhhat versin. Başka dert vermesin inşallah. Şimdi üstüne geçelim hemen. Evet, üstüne bu ortasındaki yerleri yaparak başlayacağım. Yani böyle devam edeceğim bu sıradan. Şimdi ilk mavi ile başlıyoruz. Koyayım bu tarafa, yoksa ipime bulaşacak. Bu ipimi de uzun tuttum mecbur. Üstüne çıkacağız çünkü. Çok kötü düğümlendi. Direkt düğümlüyorum o zaman. Yapılacak bir şey yok. Zaten üzerine 2 çıkacağız. Sorun olmaz.
Şu arkadaki görüntüden görebiliyor musunuz? Arkası çok yani üst üste geldi mi renkler gözükmüyor. Şöyle bir açayım. Evet. Bunu üstüne 2 yaptım bilerek. 3 yaptım. 3 kötü durdu. Kaba durdu yani. 3'e 3 kaba durdu. O yüzden 2 yaptım. Tekli tercih etmedim. Tekli de çok basit dururdu. İkilisi tam ideal durdu. Biraz moralim bozuk olduğu için sesime de yansıyor otomatik. Akşama çekeyim dedim videoyu. Yani biraz dedim şey yapayım. Sakinleşeyim. Burayı halledeyim, geleyim. Evet. Şimdi buraya ekleyelim. Keselim. Şu elimin altını bir oturtturayım. Ondan sonra devam edelim. Şimdi içine 3 tane bir kulağı yapacağımız bir yuva çıkartıyoruz. Altı uzun sürdüğü için ipliğimi uzun taktım. Yani kesip yapmamak için. Ama işte videoda olmuyor. Keşke kısa yapsaydım yani. O zaman uğraşıyorum. Şimdi altını komple yapacağım. Öteki videoda komple yapmıştım. Çünkü püf noktası altında. Üstünde yarım yarım yaparım. Bir tane gösterip gerisini kendim tamamlarım. Öteki videoda göstermiştim ama bu videoda gösteremem onları. Yani şu üstünü komple yaparken, yukarıya çıkarken komple çıkmıştık beraber. İşte şuradaydım. Şimdi şu altını yapalım. Yeşili de belki komple döneriz çünkü o da önemli. Yukarıdan şey yaparız. Dediğim gibi. Bir tane gösterip gerisini ben tamamlarım. Resmen bir mevlütlük bitirdim bugün.
Ya bir 5 tane daha yaparsam biter herhalde. Şimdi karşıya yine aynı şekilde geçiş yapıyoruz. Aynı ebatlarda geri batıyoruz. Şu ara şöyle birazcık kalıyor. Çünkü üst üste gelmemesi lazım fil kulaklarımızın. Elim güzel değil mi? Evet. Bakmıyorum şu anda çünkü. Tekrar aynı ebatta karşıya geçiyoruz. Biraz çekiyoruz. Çok çekmiyoruz. Buraya da 3 tane yapacağız. Öteki videoda bahsetmiştim. Çoğu şeyi unuttum. Öteki videoda çok güzel anlatmıştım aslında modelin çıkış hikayesini vesaireleri ama şu anda aklıma bile gelmiyor. Ne anlattım, ne dedim. Şu arkadan gözükmüyor mu? Bu tripod biraz alçak. Öteki tripodum daha güzeldi. Bu biraz alçak. Elim çok ortada kalıyor. Bunu pek ayarlayamadım. Yine aynı demin yaptığımız gibi aynı ebatta karşıya geçip Şurayı şöyle bir açayım. Sanki güzel gözükmüyor gibi geliyor bana. Şunu şöyle bir yapayım. Açılsın model. Tamam. Devam edelim. Şey diyordum. Bu çiçek sepeti modelime benzediği için buna da diyorum. Bu da kelebek gibi ya. Bu şeyi kelebeğe çok benzetiyorum ben. Fil kulaklarını. Kelebek kanadı gibi. Diyorum bunun adı da kelebek sepeti olsun mu? Ya da başka önerileriniz varsa alabilirim. Yorumlarınızda. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Gördüğüm tüm yorumlarınızı okuyorum. Göremediğim tabi eski modellerime yorum yapanlar da oluyor. Bazen arada sırada böyle bakıyorum aşağıya doğru. Yorum var mı vesaire diye. İpimi hemen bir düğümleyeyim. Tam yaptı burayı. Son şeyini döneceğiz. Acaba hangi modelimi beğendiniz? Şu anda bilmiyorum. Morumu daha mor değil, pardon. Bordoyu mu daha çok beğendiniz? Siyahı mı bilmiyorum. Onun tabi başka renklerini de yapacağım. Çiçek sepeti gibi farklı farklı renklerini de yapacağım. İlk bordoyu yaptım. Sonra siyahını yaptım. Çünkü rengarenk bir model siyah da çok güzel gözüküyor. Siyahı yapayım dedim. Hani görsel olarak şu anda bordoyu değil de siyahı yapayım dedim. Siyah karanlık olduğu için hani arkası da daha karanlık oluyor, önde daha karanlık oluyor. Güzel bir video görsel olmadığı için. Şöyle. Şimdi üstüne geçeceğiz. Evet hanımlar, şimdi üst yeşiliyle başlayalım. Tam ortadakine batıyoruz.
Düğümümüzü atıyoruz. İpim bayağı uzun. Evet, şimdi devam ediyoruz. Yeşil ile devam ediyoruz. Bu modelimi de koyudan açığa doğru yaptım. İlk bordo, sonra mavi, sonra yeşil. Yeşilin üstüne tabii ki lilamız. Ondan sonra grimiz. En üstte de bilerekten model kontrast için bordo koydum. Şimdi bunları kesiyoruz şimdi. Kese kese yapacağız. Şimdi şu da yapayım. Ondan sonrasını ben tamamlayayım. Üstteki lilaya geçelim. Bir tane daha göstereyim. Arayı kesiyoruz burada. Kesinlikle arayı alttaki yaptığımız gibi yapmıyoruz.
Evet, ötekileri ben devam edeyim. Üst lilada tekrar açarım. Evet hanımlar, şimdi üst lilasına geçelim. Arayı ben yaptım. Yeşilini de yaptım, mavisini de yaptım, lilasını da yaptım. Burayı bir daha göstermemize gerek yok. Eklememi de yaptım. Şimdi buraya 3 tane, 1, 2, 3 tane fil kulağı yapacağız. Üçerli 3 tane fil kulağı yapacağız. Şimdi ilkini yapayım. Gerisini yine ben tamamlayayım. Sonra geçelim. Bir üstte daha. Orada gri var. Gri de aynı şekilde 3 olacak. Ondan sonra bordosunu yapıp elhamdülillah deyip bitireceğiz. Ben makası aldıkça bu tarafa yine ipliğim ona gidiyor. Evet, bu şekilde. Şimdi 3 tane yapacağız ona. Ben şimdi yapayım. Üstte görüşürüz. Evet hanımlar. Grisini de yaptım burasını. Şimdi üstüyle devam ediyorum.
Bu şekilde yapıp şimdi bunu da devam ettireceğim. En üstte görüşürüz. Evet hanımlar, en üstteki ipek kulaklarını da yapalım ve modelimizi bitirelim. Makası bu tarafa koymuştum. Çok bulaşıyor diye ipliğimi o tarafa atmıştım onu. Elhamdülillah. Evet, modelimiz böyle bu şekilde. Şöyle göstereyim. Ütülendiği zaman biraz daha, şu anda da düz zaten. Ütülendi mi daha düzgün olur. Biraz böyle pırpımlı bir oya oldu. Şöyle, bu da ütüsüz. Bunu da demin yapıyordum çünkü. Bu da ütüsüz. Ütülü olanlara gelelim. Bunlar ütülü. Bunlar ütülü. Bunlar ütüsüz olanlar. Elhamdülillah yeni modellerde görüşmek üzere.